Merhaba çocuklar. Bugün sizinle iki paralel doğrunun bir kesenle oluşturduğu açıları inceleyeceğiz. İlk önce yöndeş açılardan başlıyoruz. Mesela A açısı ile E açısı yöndeş açılar. D ile H, C ile G, B ile F diyebiliriz. İç ters açıları inceleyelim. <clears throat> İç ters açılar paralel doğruların iç yönünde bulunup ters yönde olan açılara denir. D ile F, C ile de E diyebiliriz. Dış ters açılar ise B ile H, A ile de G'dir. Karşı durumlu açılar ise paralelin iç kısmında bulunup aynı tarafta bulunan açılara diyebiliriz. D ile E, bu tarafta da C ile F karşı durumlu açılardır. Bu arada karşı durumlu açıların ölçüleri toplamı 180 derecedir. Aynı zamanda iç ters açıların kendi arasında ölçüleri hep birbirine eşittir. B ile H'nin ölçüsü, A ile G'nin ölçüsü. Burada da yine yöndeş açıların ölçüleri kendi aralarında birbirine eşittir. Şimdi örneklere geçelim. Mesela burada 70 derece verilmiş. Biz burada iki paralel doğru ve bir kesenin oluşturduğu diğer açıların ölçülerini bulalım. Burası 70 derece ise yöndeş açılardan burası nedir? 70 derece. Peki burası 70 ise iç ters açılardan burası 70 ya da ters açılardan da diyebiliriz. Burası 70 ise burası 110 derece. 180'den çıkararak buluyoruz. Burası 110 ise yine yöndeş açılardan burası 110. Ters açılardan burası 110 diyebiliriz ya da iç ters açıdan buraya 110 derece diyebiliriz. Burası da ister dış ters açılardan diyebiliriz 110 derece. İstersek 70 ile kaçı toplarsak 180 olur diye düşünebiliriz. Ya da burası 110 olduğu için ters açılardan buraya da 110 diyebiliriz. Burası 70 ise dış ters açılardan buraya 70 ya da ters açılardan da yine 70 diyebiliriz. Geçelim şu soruya.
Bu 60 ise iç ters açılardan B kaç derece olmuş oluyor? İç ters açılardan 60 derece. Burası 40 derece, 40 derece ise burası da iç ters açılardan 40 derece olmuş oluyor. A ile B'nin toplamı sorulmuş. A 40 derece, B 60 derece, topluyoruz. 100 derece diyoruz. Geçelim şu üç tip soru. Üçü de karşı durumlu açılardan çözülebilir. Buradaki ışınlar paralel, buradakiler de paralel, buradakiler de paralel. Buna aynı zamanda U kuralı da diyebiliriz. Karşı durumlu açılardan burası 120 derece verilmiş. Burasını bulmak için ikisinin toplamı 180 olduğu için soru işaretiyle verilen yeri bulmak için 180'den 120'yi çıkarırız. 60 derece olarak buluruz. Aynı şekilde bunun için de yapabiliriz. Burası ikisinin toplamı 180 olacağı için 180'den 80'i çıkararak diğer açıyı 100 derece olarak bulabiliriz. Geçelim buraya. 180 dereceden yine 130 dereceyi çıkarıyoruz. 50 derece olarak buluyoruz. Şimdi bazı kurallardan bahsedeceğim. İlki M kuralı olarak bilinen yine iki paralel ışının oluşturduğu bir şekilden kaynaklı olarak bir kural belirteceğim. Burada sağa bakan açıların ölçüleri toplamı sola bakan ölçüye eşittir. Yani burada C açısı A ile B'nin toplamına eşittir diyebiliriz. Bunun nedenine gelince nedenini şu şekilde anlatabilirim. Şuradan bir paralel çizeriz. Paralel çizdiğimizde şuradaki A açısı şuraya eşittir. İç ters açılardan. Buradaki B açısı buraya eşittir. İç ters açılardan. Bu durumda C açısı yani şurası ne olmuş oluyor? A artı B'ye eşit olmuş oluyor. Altta bir tane örnek verdim. Şuradaki açıyı soruyor. Ne demiştik? Sola bakan açıların toplamı sağa bakan açıya veya açılar varsa daha fazla toplamına eşit olacak diyebiliriz. O zaman burası x dersek x ne olacak? 30 artı 50 eşittir 80 derece olacak. Geçelim zikzak olarak verilen sorulara. Bunlarda da yine Sola bakan açıların toplamı sağa bakan açıların toplamına eşit olacak. Ama burada önemli bir nokta var. Şurada paralelin dibindeki dar açıyı almak zorundayız. Mesela size şuradaki açının ölçüsü verilirse siz dar tarafı bulup dar tarafı işleme koymak zorundasınız. Bu aşağıdaki doğru içinde geçerli. Bu doğruların dar tarafında bulunan açıları alacağız. Yani şunu ve şunu almak zorundayız. Burada şimdi kuralı ifade edecek olursak sola bakan açıların toplamı A artı B artı C artı D eşittir sağ taraftaki açıların toplamına. Tabii ki şu genişleri almıyoruz. K, L, M açılarının toplamına eşittir. Bununla ilgili örneklere geçelim. Şimdi bakıyoruz. İki paralel doğru ve arasında zikzaklar verilmiş. Buradaki hemen paralelin dibindeki hangi açıyı alacağız? Dar açıyı. Zaten dar açı verilmiş burada. Bu durumda hemen alttakine bakıyoruz. Alttakinde de geniş olan taraf verilmiş. O zaman ne yapmam lazım? İlk olarak şu dar kısmı bulmam lazım. Bunun tamamı 180 dereceydi. 140'ı çıkarıyorum 180'den. Burası 40 derece oluyor. Şimdi sola bakan açıların toplamı sağa bakan açıların toplamına eşit olacak. Geniş kısmı almıyorum. Dar tarafı aldım. Bu durumda 30 artı 50 artı 40 eşittir x artı 60 diyorum. Buradan 80, 40, 120 eşittir x artı 60. Buradan da x eşittir 120 eksi 60'tan x eşittir 60 olarak buluyoruz. Geçelim yine benzer tipte bir soru. Şununla şu paralel ve arasında zikzaklar var. Yine hemen bu paralel olan iki ışının dibindeki dar açıları seçeceğim. Burası zaten dar verilmiş. Burası da dar verilmiş. O yüzden bir sıkıntı yok. Yine aynı tarafa bakan açıların toplamı diğer tarafa bakan açıların toplamına eşit olacak. Yani x artı 30 eşittir 80 artı 60'tan buradan x artı 30 eşittir 140, x eşittir 140 eksi 30'dan x eşittir 110 derece diyebiliriz. Şimdi farklı iki kuraldan bahsedeceğim. Birincisi kalem ucu kuralı ya da kalem ucu yöntemi diyebiliriz. Yine iki paralel var ama bu sefer bu şekilde verilen kalem ucuna benzer bir şeklimiz var. Buradaki bu ABC olarak ifade ettiğim açıların toplamı 360 derece.
Diyebiliriz. Peki altta hemen bir soru var. Bu soruya bakalım. Yine bakıyorum kalem ucu metodu. Burada verilen 3 açı var. 3 açı var. Bunların toplamı neye eşit olmak zorunda? 360'a eşit olmak zorunda. X artı 230 eşittir 360. X eşittir 360 eksi 230'dan x eşittir 130 derece diyebiliriz. Peki acaba bunun üçünün toplamının 360 olma nedeni nedir ya da farklı bir yoldan çözülür mü diye bakarsak evet çözülür. Şimdi buradan hemen paralel çiziyorum. Bunu M kuralında da ifade etmiştim. Şuradan da hemen çizelim. Şuradan da çizelim. Çizmeden de yapılabilir. Karşı durumlu açıları kullanırız. Burası ikisinin toplamı 180 olacağı için buraya siz 70 diyebilirsiniz. Bu ikisinin toplamının da 180 olacağı için buraya 60 diyebilirsiniz. İkisinin toplamı 180 olacak şekilde 70, 60 daha 130. 110, 130 ve 120'nin toplamı 360. Bu hepsinde geçerli olduğu için bu kural kullanılmıştır. Şunu çizmemin nedeni de şuydu. Siz buraya 70 deyip iç ters açılardan da 70. Buraya 60 deyip iç ters açılardan da 60 diyebilirdiniz. Bu ikisinin toplamını bulabilirdiniz. Ama karşı durumlu açılar da şuradan kullanılabilir. Gelelim. Paralellik yok ama açılarla ilgili sorularda karşınıza çıkabilir. Şuradaki açı A, B ve C'nin toplamına eşittir. Yani şurası A artı B artı C'dir. Şimdi burada hemen bir örnek var. Burada şuradaki açı sorulmuş. Bu üçünün direkt toplamına eşittir diyebiliriz. 50 artı 30 artı 25, 80, 105 diyebiliriz bunun için. Şimdi bunlarla ilgili belli başlı örnekler var. Bunlardan soru seçtim. İki yoldan anlatacağım. Bu tip sorular çok karşınıza çıkar. Şimdi birinci yol. Ne verilmiş, neler verilmiş? Şurada 140 derece, 30 derece verilmiş. Burası soruluyor. Bunun için şuradan bir şöyle alttakine paralel çizersiniz. Zaten bunlar paralel verilmiş. Paralel verilmediği sürece zaten iç ters yöndeş açıları falan birbirine eşit diyemiyoruz. Uzattım. Şimdi burası 140 derece ise şurası kaç derecedir? 180'den çıkarıyorum 40 derece. Peki üçgenin iç açıları toplamı neydi? 180. Burası 40, burası 30. Ne yaptı? 70. Buraya ne kaldı? 110 derece. Ters açılardan buraya 110 diyebilirim. Burası 110 ise karşı durumlu açılardan buraya ne kalmış oluyor? 70. Ya da şunu yapabilirsiniz. Burası 110 ise burası 70. Yöndeş açılardan da 70 diyebilirsiniz.
Yine aynı sorunun farklı bir yöntemini anlatacağım. Şimdi şuradan hemen bir paralel çiziyorum. Burası 140 ise şurası U kuralından veya karşı yönlü açılardan kaç derece olur? 40 derece olur. Peki şurası x açısı. Şu ikisinin toplamına eşit midir iç ters açılardan? İkisinin toplamına eşittir. Yani 40 artı 30'dan 70'tir. Diyelim ki bunu fark edemediniz. Yani bu ikisinin toplamının x'e eşit olduğunu fark edemediniz. O zaman ne yapacaksınız? Şu açıyı bulacaksınız. Bu üçünün toplamı nedir? 180 doğru açıdan. 40, 30 daha 70. 180'den 70 çıktı. Burası 110. Burası 110 ise karşı durumlu açılardan ya da U kuralı dediğimiz kuraldan ikisinin toplamının 180 olacağından dolayı buraya ne dersiniz? 180'den 110'u çıkarırsınız. 70 derece dersiniz. Yine bunun gibi çok karşınıza çıkan, hatta benzer bir soru diyebiliriz. Bunu çözelim. Yine aynı mantıkla yapıyoruz. Ya üçgen oluşturacağız ya da şu uçtan bir tane paralel çizeceğiz. İstediğiniz yolu kullanabilirsiniz. Birinci yolda üçgen oluşturuyorum. Şimdi burası 130 ise buraya ne kalır? 180'den 130'u çıkardık. 50 derece. Geçiyorum. Burası 120 ise iç ters açılardan 120 diyebilirsiniz. Ya da karşı durumlu açılardan şurada bir U kuralı var. Ne dersiniz buraya? 180 eksi 120'den 60. İster buraya 120 de buraya 60 de veya buraya 60 de. Ya da burayı U kuralından 60 bulduğunuzda iç ters açılardan buraya, pardon ters açılardan buraya 60 derece diyebilirsiniz. Peki üçgenin iç açıları toplamı neydi? 180'di. Yani 50 ile 60'ı topluyorum. 110. 180'den 110'u çıkarıyorum. Sonucum 70 derece buluyorum. Geçelim ikinci yoluna. İkinci yolda da bu sefer üçgen oluşturmuyorum. Şu uca bir tane paralel çiziyorum. Şimdi burası 130 ise U kuralından burası nedir? 50. 180'di çünkü toplamı. Burası 120. 120. Burası 120 ise U kuralından ya da karşı durumlu açılardan ne diyoruz? 60 derece diyoruz. Peki şunun tamamı kaç dereceydi? 180 derece. O zaman 50 ile 60'ı topluyorum. 110.